Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, size bedava yani e, kumbara yapımını göstereceğim arkadaşlar. Yani bunun e, yani yapabileceğiniz bedava diyeyim örneğin.
Ne?
Böyle tanımlayayım.
Ben. Ne?
Arkadaşlar biz bunların üstüne yazı yazdık ve koyduk. Bunda da yazı vardı. Yani bunu bunu merhem kaplarından, oyun hamuru kaplarından ve küçük mama kaplarından bile yapabilirsiniz.
Baba.
Geri dönüşüme katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ve geri dönüşüm çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar ee, önce burasına bir delik açıyoruz böyle. Tabii açarken büyüklerinizden lütfen yardım alın, yoksa yaralanabilirsiniz. Üstüne de adınızı yazabilirsiniz. Biz yazdık gördüğünüz gibi. Bu da benimki. Evet arkadaşlar, e, açarken büyüklerinizden yardım alıyorsunuz ve işte size hazır bir kumbara. Ensar. Evet, Ensar şimdi bize gösterecek.
Verirsin.
Ar- arkadaşlar ama e, eğer kırılabilir diyorsanız plastikten yapmanızı öneririm. Cam belki tehlikeli olabilir biraz. Düşebilir, kırılabilir. Ama bu daha güvenli merhem kutuları.
Onu gidin bırak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapağı da açılabildiği için güzel bir kumbara oluyor. Yani böyle iyi bir kumbara diyebiliriz. Harika. Kullanışlı, taşınabilir. Küçük taşınabilir yani hafif. Ve arkadaşlar ee, şimdiden hayırlı olsun dilerim. İyi e, birikimler ve hoşça kalın.
Hoşça kalın. Can.